Merhaba arkadaşlar. Bugün Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğrencilerinden ve Yeni Medya ve İletişim Platformu kurucularından Selahattin Özkan'la birlikteyiz. Hoş geldin Selahattin.
Hoş buldum Fatih. Sağ olun.
Selahattin, Yeni Medya ve İletişim Bölümü nedir?
Yeni Medya ve İletişim Bölümü, yeni medya odaklı, akademik ve bilimsel bir eğitim öğretim anlayışını esas alan bir bölümdür. Yeni Medya ve İletişim Bölümü, müfredat yapısıyla günün koşullarına yanıt verirken bir yandan da yüzünü geleceğe dönmüş bulunmaktadır. Akademik olarak teorik ve uygulamayı bir arada öğrenciye sunmaktadır. Yeni Medya ve İletişim Bölümünün amacı, iletişim bilimlerinden kitle iletişimine, sosyal medya uzmanlığından dijital yayıncılığa, gazetecilikten televizyonculuğa, iletişim bilimlerini ve medya sektörünü ilgilendiren tüm alanlara kalifiyeli meslek insanı yetiştirmektir. Aynı zamanda yeni medya geleneksel medyadan farklı olarak tek yönlüden değil, çift yönlüden devam etmektedir. İnternet tabanını daha fazla kullanmaktadır. Yeni medya geleneksel medyadan avantajlı olarak da görülmekte şu an. Ayrıca yeni medyada hedef kitle daha aktiftir ve daha etkilidir.
Selahattin, Yeni Medya ve İletişim Platformu nedir?
Yeni Medya ve İletişim Platformu, geleneksel medya kanallarının yanı sıra internet, sosyal medya ve diğer dijital teknolojilerin kullanımıyla oluşan yeni bir platform modelidir. Yeni Medya ve İletişim Platformu, akademik çalışmaları, eğitimleri, makaleleri ve diğer dijital bilgileri öğrenciye ve kullanıcıya sunarak kişinin kariyer gelişimini hedeflemektedir.
Peki bir sonraki soruyla devam ediyoruz o zaman. Yeni Medya ve İletişim Bölümünde alınan dersler nelerdir?
Aslında Fatih, bölümümüz birçok dijital sektörü kapsamakta. Bunlar arasında sosyal medya, yeni medya okuryazarlığı, metin yazarlığı, dijital pazarlama, internet yayıncılığı, internet reklamcılığı, metin yazarlığı gibi teorik ve uygulamalı derslerimiz yer almaktadır.
Çok güzel. Peki Selahattin, ben öğrenciyim. Neden bu bölümü tercih etmeliyim? Diğer bölümlerden ayıran farkı nedir bu bölümün?
Yeni Medya ve İletişim bölümünü şu yüzden tercih etmeliyiz. Yeni Medya ve İletişim bölümünün ben 6-7 yıl sonraki geleceği noktayı tahmin bile edemiyorum Fatih. Çünkü iletişim ve medya sektöründeki istihdam sayısı gün geçtikçe artmakta. Bu sektöre verilen değer de gün geçtikçe artmakta. Yeni Medya ve İletişim bölümü okuyan öğrenciler aslında İletişim Fakültesinin diğer tüm bölümlerini de kendi içinde kapsıyor. Örnek vermem gerekirse halkla ilişkiler, reklamcılık, gazetecilik, radyo, televizyon, sinema ve diğer bölümleri de kendi içinde barındırdığı için aslında meslek olarak da çok fazla bir mesleği kapsıyor bu bölüm.
Evet.
O yüzden bu bölümü tercih edebilirler. Medya sektörüne önem veren, iletişim alanına önem veren öğrenciler özellikle bu bölüme gelmeli. Çünkü önü çok açık. İleride işsiz kalma durumları çok az diyebileceğimiz şekilde. Çünkü markaların, firmaların, işletmelerin, kurum ve kuruluşların bu bölümün mezunlarına ihtiyacı var. Gerçekten kendilerini geliştirmeleri, müşteri portföyünü arttırmaları veya içerik üretebilmeleri için de bu bölümün mezunlarına ihtiyaç duymaktalar.
Peki Selahattin, yeni bir soruyla o zaman devam edelim. Yeni Medya ve İletişim bölümüne gelecek öğrenciler ne gibi zorluklarla karşılaşacaklar?
Şimdi Fatih şöyle söyleyeyim. Yeni Medya ve İletişim bölümü öğrencilerinin sahip olması gereken bazı özelliklerinin olması gerekiyor. Bunlar arasında yenilikleri takip edebilmeli, güncel araştırmalar yapabilmeli, yeni medya ve iletişim sektöründeki alanlardan kendine bir alan seçip bu alanda uzmanlaşabilmeli, gündemi takip edebilmeli, araştırma yapmayı sevmelidir. Bunlara sahip olmayan, bu özelliklere sahip olmayan bir öğrencinin ben zorlanacağını düşünüyorum. Yani bir öğrenci üniversiteye girdikten sonra üniversitenin ilk yıllarında bir konu seçip o konuda uzmanlaşmaya başlamalı diye düşünüyorum. Bunu yaptığı süre boyunca ben zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü mezun olan bir öğrenci hiçbir şey öğrenmeden de mezun olabiliyor. Bir alanda kendini uzmanlaştırmadan da mezun olabiliyor. Bunu yapmasınlar, ne yapsınlar? Üniversiteye girdiler. İlk senenin ilk döneminde özellikle direkt bir şey öğrenmeye başlamalılar. Ben bunu hep söylüyorum. Yani ilk dönem ben biraz rahat geçireyim, işte sosyal geçireyim, ikinci sene de öyle geçer, üçüncü sene öğrenmeye başlarım demekle bir alanda uzmanlaşılmıyor, öyle söyleyeyim.
Evet.
Çünkü yeni medya ve iletişim bölümü mezunusun diyelim. Bir firmaya başvuru yapacaksın, firmaya gittin ama bir konuda bir uzmanlığın yok. Hem senin iş bulma sürecin aksayacak veya zorlanacak veya sen bir uzman olarak gidip bir yere başvuramayacaksın. Bu gibi zorluklar yaşayabilirsin. Ama bahsettiğim özelliklerde bir öğrenci olduğunda, araştırma yapmayı sevdiğinde, gidip en azından bir konuda uzmanlaştığında hiçbir zorlukla karşılaşmadan bölümü bitirebilirsin. Bölümden sonra da istediğin şekilde işini bulabilirsin.
Yeni Medya ve İletişim bölümü hangi üniversitelerde var?
Şimdi Fatih'cim, devlet üniversiteleri olarak Uşak Üniversitesi'nde var. Bizim de okumuş olduğumuz bölüm. Yalova Üniversitesi'nde var. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde var. Özel üniversite olarak da İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde var. Nişantaşı Üniversitesi'nde var. Yaşar Üniversitesi'nde var. Bu gibi diğer özel üniversitelerde de bölümlerimiz mevcut.
Yeni Medya ve İletişim bölümü öğrencileri kendilerini nasıl geliştirirler?
Bu konuya şöyle samimi bir cevap vermek isterim Fatih'cim. Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğrencileri her şeyi akademisyenlerden beklememeliler. Bunu şu yüzden söylüyorum. Örnek veriyorum, kendilerini bir alanda uzmanlaştırmak istiyorlar. Bu alanda bulundukları illerdeki firmalara gidip staj yapabilirler veya uzmanlaşmak istedikleri alan hakkında eğitim alabilirler. Aldıkları eğitimden sonra kendilerini sürekli uygulama yaparak geliştirebilirler veya kendi projelerini üretebilirler. Sürekli üreten bir yapıda olmalı öğrenci. Bunu yaptığında aslında gelişimde kaçınılmaz oluyor, biliyorsun.
Bu şekilde.
Peki bununla alakalı herhangi bir eğitim var mı?
Şöyle söyleyeyim, Yeni Medya ve İletişim Platformu olarak bizim şu anda hazırlamakta olduğumuz sosyal medya uzmanlığı eğitimi var. Ama farklı alanlarda da eğitimler hazırlıyoruz. Ama burada önemli olan bizim verdiğimiz eğitimden ziyade kişinin ihtiyacı olan eğitimi doğru noktada, doğru kişiden alabilmesidir. Tabii ki akademisyenler yeterli bir şekilde eğitimi verebiliyorlar. Ama burada birebir eğitim daha faydalı oluyor. Eğitim aldıktan sonra kişinin kendi uygulama yapması, yaptığı uygulamayla kendini geliştirmesi daha önemli bir noktada. Bu yüzden öğrenciler kendilerini bu alanlarda bu şekilde geliştirebilirler.
Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğrencileri staj yapmalı mı?
Kesinlikle yapmalılar Fatih. Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğrencileri ilk yıldan itibaren staj yapmaya başlamalı bence. Çünkü burada istedikleri alanda uzmanlaşabilecekler, takım çalışmasını, ekip çalışmasını görebilecekler. O şirket ortamını, çalışma ortamını görebilecekler. Bu yüzden Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğrencileri kesinlikle staj yapmalı.
Yeni Medya ve İletişim Bölümü mezunları ne iş yapar?
Yeni Medya ve İletişim Bölümü mezunları sosyal medya uzmanı olarak çalışabilirler. Kamera önünde, kamera arkasında çalışabilirler. Dijital gazeteci olarak çalışabilirler. İçerik editörü olarak çalışabilirler. Metin yazarı olarak çalışabilirler. Yeni medya okur yazarlığı yapabilirler. Dijital sektörün her bir alanında aslında çalışabilirler. Dijital reklamcı olarak çalışabilirler. Aslında bu dijitalde SEO dediğimiz alanda çalışabilirler. İçinde dijital olan her alanda iş yapabilirler.
Yeni Medya ve İletişim Bölümünden mezun olduktan sonra işsiz kalma olasılığı insanların nelerdir? Malum şu an Türkiye'de birçok bölümlerde işsiz kalma olasılığı var ki birçok kişi de bu durumdan muzdarip. Bu bölümde nedir?
Şöyle söyleyeyim Fatih, internet ve teknoloji çağındayız biliyorsun. Durum buraya evrildiği için yeni medya ve iletişim mezunlarının işsiz kalma olasılığı çok düşüktür. Ama burada öğrencinin kendini mezuniyete kadar geliştirmiş olması gerekiyor. Kendini geliştirdiyse, bir konuda uzmanlaştıysa işsiz kalma olasılığı çok azdır. Burada kurum ve kuruluşların, firmaların, özel şirketlerin, yani örnek vermem gerekirse özel kliniği olan bir doktorun, psikoloğun, mimarın, inşaat mühendisinin, inşaat firmasının, güzellik merkezinin, en azından bir kafenin, restoranın bile dijital reklama, işte sosyal medya yönetimine, içerik üreticisine ihtiyacı var. Bu yüzden kişi uzmanlaştıysa bence işsiz kalma olasılığı yok denecek kadar azdır.
Peki şunu diyebilir miyiz? Geleceğin parlak mesleklerin arasına girebileceğine inanıyor musunuz?
Kesinlikle biliyorsun eşit ağırlıkta bilindik bölümler var, sayısalda bilindik bölümler var. Bence sözelin de en bilindik, en kalifiyeli, en modern, hatta en iyi bölümü yeni medya ve iletişimdir diyorum.
Sorularıma yanıt verdiğin için teşekkür ederim Selahattin.
Rica ederim Fatih.
Evet arkadaşlar, bugün elimizden geldiğince bilgilerimizi aktarmaya çalıştık. Sizin de merak ettiğiniz sorularınız var ise yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.